Aleyküm Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Gayrimenkul sektöründe trend takibi yapmaya devam ediyoruz. Yine dokuz adet hisse ile karşınızdayız. Bu arada arkadaşlar bu dokuz adet hissenin yeni güncel videosunu izlemek isterseniz de bu video yayınlandıktan tam bir hafta sonra kanalımızın oynatma listesi içerisinde gayrimenkul kategorisine tıklayabilirsiniz. Orada güncel halini bulabilirsiniz. Evet, başlayacağız arkadaşlar. İlk hissemiz PAGYO yani Panora Gayrimenkul Yatırım. Başlamadan önce de yasal uyarımızı yapalım. Alsat tut yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Ekrandaki metnin tamamını okuduktan sonra videomuzu izlemeye devam edebilirsiniz. Evet, hissemizin grafiğini açtık. Şöyle bir bakıyoruz. Hissemiz ne yapmış arkadaşlar? Geçmiş zamanda iki bin yirmi dört on ikinci aydaki zirvesini de geçmiş bundan on gün kadar önce. Nihayetinde yeni bir yolculuğa çıkmış. Yolculuğa çıkarken ne yapıyor? Son beş günden beri yükseliş içerisinde. Özellikle iki gün önce bir al sinyali yakmış ve yukarıya doğru gidişatını sürdürmekte. Bugün arkadaşlar ne bekliyoruz? Özellikle sabah saatlerinde kırmızı bir borsa bekliyoruz. Çünkü dün akşam V I O P vadeli seansını eksi sıfır nokta doksan yedi oranında kapattı. Bugün biraz sıkıntılı geçebilir bizler için, özellikle ilk yarım gün diyebiliriz. Şimdi bu hissemiz e, genel manasıyla neler yapıyormuş? Şöyle arkadaşlar üç büyük tepe var. Bu tepeleri bir birleştirelim bakalım karşımıza ne çıkıyor. Şöyle bir birleşim yaptık arkadaşlar. Şöyle birleştirdiğimiz zaman cuk diye oturdu mu? bir, iki, üç, dört. dört tane tepeyi birleştiren bir direnç çizgisi çizdik. Bunun paralelini alalım, bir aşağıya atalım. Bakalım işleyecek mi? Şöyle bakıyorum. Şöyle attık. Attığımız zaman arkadaşlar ne yaptı? Yani şurası tam birleşmedi. Şöyle biraz yukarıya alalım. Yukarıya aldık. Birinci dip noktası, ikinci dip noktası, üçüncü dip noktası, dördüncü dip noktası. Evet, arada ne yapmışız? Biraz fire vermişiz. E, aşağıya taşmış. Endeksin çok sıkıntılı olduğu dönemlerde hissemiz düzeni bozmuş. Ama bir kanal yapısı var mı? Evet, bir kanal yapısı var hissemizin. Bu kanal yapısına göre arkadaşlar gördüğünüz gibi tepeye değiyor, sonra geliyor aşağıya değiyor, sonra geliyor yukarıya değiyor. Şu an biz neredeyiz? Şu an yukarıdayız. Yani bir iki gün daha yükselsek yetmiş altı virgül doksan dokuza değsek ondan sonra doğru e, aşağıya doğru uçuşa ne yapacağız? Geçecekmişiz bu yapıya göre. Bu yapı dediğimiz e, basite almayın arkadaşlar. iki bin yirmi iki yılından bu yana çalışan bir yapıdan bahsediyoruz. Şu şekilde de kaydettik grafiğimizi.
İşte e, yani hisseye girmeyi düşünüyorsanız bugünler çok e, girmeye elverişli görünmüyor bu grafik yapısına göre arkadaşlar. Dedik ve nereye geldik? V K G Y O, V K G Y O. Yani Vakıf Gayrimenkul e, Yatırım Ortaklığı. Vakıf Gayrimenkul arkadaşlar bilançosu iyi gelmişti. O bilançoyla birlikte e, hani çok fazla primlenemedi. Şu kısmın öncesinde ne oldu? Bilanço geldi arkadaşlar. Böyle gıdım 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 yavaş yavaş gidiyordu. Ne hikmetse işte gayrimenkul sektöründeki civcivlenmeden bu hissemiz de nasibini aldı. Son iki gündür hacimli bir şekilde yukarıya yöneldi hissemiz. Gidişatını sürdürebilir mi? Elbette sürdürebilir. Kendi kanal yapısı vardı. Onu bir açalım bakalım. Kanal yapısı nasılmış? Şu şekilde bir üçgen oluşturmuş hissemiz arkadaşlar. Aşağıya inerken e, son zamanlarda sarı çizgimizi kullanmış. Sarı çizgiye göre hareket etmiş. Evet, yukarıya giderken de e, ne yapıyor? Mavi çizgimize göre hareket ediyor. Ve o zaman ne anlayacağız biz bu işten? iki virgül otuz iki seviyesine doğru e, yolculuğa çıkmışız. Şu an, şu anda iki virgül ondayız. iki otuz ikiye kadar e, gidebiliriz arkadaşlar. Fakat daha önce ne yapmış? Yukarıdaki çizgiye giderken yarı yoldan döndüğü olmuş. Giderken döndüğü olmuş. Tam dokunmadan döndüğü zamanlar olmuş hissemizin. Bundan ne anlayacağız hocam? Şunu anlayacaksınız arkadaşlar. Endeks destek verdiği sürece, endeks pozitif olduğu sürece hisselerimiz ne yapacaktır? Hedeflerine ulaşacaktır. Fakat endeks arada kırmızı yakarsa, özellikle eksi birin altına düşerse ne olur? O zaman hisselerimiz de aşağıya doğru hemen dönebilirler. Bilginiz olsun. Şu anki gidişat fena değil. Ama dediğimiz gibi bugün özellikle ilk yarım gün biraz sıkıntılı geçecek borsa, öyle görünüyor. Sıradaki hissemize geçelim. Sıradaki hissemiz S N G Y O, Sinpaş Gayrimenkul Yatırım. Bu hissemiz sürekli yukarıya doğru gidiyormuş. Gayet iyi bir gidişatı varmış. Aldık elimize kalemi, tuttuk bir yerden götürüyoruz. Gönlümüzün istediği yere mi? Şöyle bir bakalım. Arkadaşlar, birinci dip, ikinci dip, üçüncü dip. Şunun renginde bir açık mavi yapalım. Okunaklı olsun. Mavi de yaptık. Şimdi bunun bir de paralelini oluşturup yukarıya atalım. Bakalım bir şey çıkacak mı karşımıza? Nereleri birleştirebiliyoruz?
Şimdi burada arkadaşlar e, yaptığımız şey ne oldu? Son üç tepeyi birleştirdik. Fakat bu hissemizde özellikle direnç kısmında e, ne var? Bir düzen yok. Yani e, bu mavi çizgimizin üstüne istediği zaman çıkıp istediği zaman inebiliyor. Aşağıdaki çizgiler daha tutarlı. E, bundan dolayı ne anlayabiliriz? Şu an üç virgül doksan birdeyiz. Hedefimiz aslında nedir? Hedefimiz aslında dört sıfır beş. Fakat dört sıfır beşin üstüne çıkma ihtimali de hissemizin bulunmakta. Ama çok yaklaşmışız. Hisseye girmek isteyen kişiler için uygun bir zaman değil. Onu da belirtelim arkadaşlar. üç virgül otuz beşe düştüğü zaman hisseye giriş yapmak mantıklı. Bugünkü verilere göre konuşacak olursak. T S G Y O, T S K B gayrimenkul hissesinin grafiğini açtık. Bir zaman ne yapmış? Çok ciddi çakılmış. iki bin yirmi dördün onuncu ayında çakılmış. Daha sonra yatay bir daha çakılmış. Yatayda kalır gibi yaparken aslında yine daha da aşağılara düşmüş. Sonra bir aparkat yukarı gitmiş olsa da yine en dip seviyelerde hissemiz. Demek ki finansal yapısında bir sıkıntı var arkadaşlar. Bilançosu çok iyi gelmemiş. E, toparlanamıyor hissemiz. Hocam sen şimdiki son durumunu söyle bize diyorsanız tamam, son durum arkadaşlar iki gün önce beyaz çizgimizin üstüne kalın mum çubuğuyla çıkmış ve al sinyalini vermiş. Bir sonraki gün yani dün de buna devam etmiş. Ama kapanış seviyesine bakıyorum. Kapanış seviyesi özellikle şu yeşil mum çubuğumuzun altı altmış sekizin üstünde bir gün kapanışı yapması lazım. altı altmış sekizin üstünde bir gün kapanışı yapabildiği takdirde yükselişini sürdüreceğini söyleyebiliriz. Lakin bizim her zaman söylediğimiz bir şey vardı. Son tepe noktası, son tepe noktası neyse onun üstünde kalabilmek önemliydi. E şimdi son tepe noktası da bir miktar yukarıdaymış. Onu da söyleyelim. O da kaç arkadaşlar? altı virgül doksan. Yani asıl üstünde kalmamız gereken seviye altı virgül doksanmış. Üstünde kalabilirsek yükselişini sürdürebilir. Ama geçmiş günlerine baktığımız zaman hani çok da fazla heveslenmemek gerekiyor. Çok yukarılara yakın zamanda gidemeyebilir. Gidebilmek için ya tahtacısı destekleyecek ya da iyi güzel bir bilanço e, atacak ya da çok güzel bir iş ilişkisi, e, kap haberi falan atması gerekiyor arkadaşlar. Geldik M S G Y O neymiş? Mistral Gayrimenkul. Mistral Gayrimenkul güzel alsat yaptırıyormuş arkadaşlar. E, yatayda seyrediyor. Ne zamandan beri? iki bin yirmi üç on birinci aydan beri yatayda seyrediyor. Hocam böyle yatay mı olur? Yani ha, e, grafiğe biraz uzaktan baktığınız zaman evet yatay olduğunu görebiliyoruz. Lakin yüzde on, yirmi, otuz, yüzde elli karlarda ne yapıyor? Zaman zaman veriyor. Önemli olan bu hissede dip noktasını bulabilmek. Dip noktasına baktığımız zaman arkadaşlar gördüğümüz özellikle son bir sene içerisindeki dip noktası neymiş? üç virgül üç virgül yetmiş üç, üç virgül yetmiş beş. üç virgül yetmiş beşlere tekrar geldiği zaman bir alım fırsatı veriyor arkadaşlar. Ne zaman gelir hocam? Arkadaşlar bir tepe oluşturmuş. Daha küçük, daha küçük, daha küçük. Şöyle bir çizim yapalım. Evet, bir çizim yaptık. Gördüğünüz gibi şu andaki yükselişinde hissemiz dört virgül yirmi üçte dört virgül kırk sekize kadar gitmesini bekleriz. dört virgül kırk sekizi hissemiz geçemeyebilir. Geçemediği zaman ne olacak? Aşağıya yönelecek. Aşağıda işte üç yetmiş beş bizi bekliyor olacak. Arkadaşlar bilginiz olsun. Yukarıdaki hedefi verdik. Aşağıdaki hedefi de ne yaptık? Belirledik arkadaşlar. Böyle bir yapımız var hissemizde. Bu yapıyı kaydettik ve hemen sıradaki hissemize geçiyoruz. Sıradaki hissemizde Fuzul Gayrimenkul imiş. Hemen grafiğini bir çağıralım. Grafiği gelsin. Şöyle açalım. Şimdi Fuzul evim var, Katıl evim var biliyorsunuz, Emin evim var. Emin evim yok borsada. E, borsada demek ki Fuzul'le ne varmış? Katılım evim varmış. Katılım evimin durumu da çok çok iyi. Fuzul evimin durumu arkadaşlar katıla göre daha iyi gibi e, görünse de katıl e, tarafında, katılım evim tarafında ne var? Güzel kap haberleri var. Nihayetinde o da yükselişini e, duraksız sürdürmekte. Bu hissemiz şu an hangi pozisyonda? Arkadaşlar hissemiz otuz üç virgül elli beş seviyesine gelecek olursa, şöyle biraz daha uzatalım, kaçmış? otuz üç virgül altmış dokuz seviyesine gelecek olursa burada bir ne yapıyor? Alım fırsatı veriyor. E, şu an hissemiz tam ortada. Normalde en son aşağıya değdiği için yukarıya gitme ihtimali de var hissemizin. Yukarıda da otuz sekiz virgül yetmiş yedi seviyesi bulunmakta. Yani biraz yatayda ilerliyor e, sayılır. Çünkü çok dik bir açıyla yukarıya gitmiyor hissemiz. Ve kanal yapısı da dar. Kanal yapısı ne kadar dar ol-, olursa o zaman ne oluyor arkadaşlar? Ee, yani vereceği kar da düşük oluyor. Dedik. Onu da kapattık. Nereye geldik? S R V G Y O.
Bayağı bir gayrimenkul hissesi var bizim borsamızda arkadaşlar. Hemen Servet Gayrimenkul'ün grafiğini de çağırdık. Grafik bize ne diyor? Hissemiz baya baya düşmüş. Düştüğü yerden kalkmaya çalışıyor mu? Arkadaşlar hissemiz düşeni henüz kırmamış. Ee, düştüğü yerden kalkmaya çalışıyor. En azından son dip seviyesi iki virgül otuz altının altına düşmemiş. Ee, nihayetinde üç, altı, yedi gündür yükselişini de sürdürüyor. Son gün kırmızı yakmış olsa da e, nedir? Halen yukarıya doğru gitmeye devam ediyor. Yukarıda nereye gidebilir? Önemli bir yerden e, kırmızı yakmış iki virgül seksen üç. iki virgül seksen üçte kırmızı yakmış. Bugün e, zaten iyi bir borsa beklemiyorduk. Daha da aşağıya inebilir. Hissemiz iki virgül altmış üç seviyesinin altında gün kapatmadığı sürece yükselişini sürdüreceğini söyleyebiliriz. Kapattığı zaman bu sefer düşüş derinleşecek ve iki otuz beşlere kadar düşeceğini öngöreceğiz. Sur G Y yani Sur Tatil Evlerinde durum nedir? Arkadaşlar bu hissemizin bilançosu iyi gelmişti. O iyi gelen bilançoyla e, yani yukarıya doğru gidebilecek e, gayrimenkul hisseleri arasında bu hissemiz de aslında bulunmakta ve üç, altı, yedi günden beri de yukarıya doğru zaten gidiyor. Takılabileceği bir yer var mı? Evet, elli dört virgül seksen altı son oluşturduğu e, tepe noktası arkadaşlar. Bunun üstüne çıkabilir mi? Elbette çıkabilir. Şu şekilde bir yapı oluşturacak olursak nereye gidebileceğini de e, bir miktar ne yapabiliriz? Öngörebiliriz. Şunu da sarıya boyayalım. Nereye gidiyormuş hissemiz? Yukarıda arkadaşlar altmış iki virgül, biraz daha aşağı alalım. altmış virgül elli bir seviyesine hissemiz gidiyor imiş. Bunu da ne yaptık? Görmüş olduk. Bu şekilde de bir kaydedelim grafiğimizi. Kaydettik. Ee, yani endeks destek verdiği sürece yükselişine devam eder. Endeks destek vermediği zamanlarda kırmızı yakma ihtimali de hissemizin bulunmakta arkadaşlar. Onu da göz ardı etmeyelim dedik ve bir sonraki hissemiz Edip'miş. Edip'e geldik. Edip'te durumlar nasıl? Edip arkadaşlar e, çok düşük bir F K seviyesine sahipti. Son bilançosu da iyi geldi. Bunun da etkisiyle yukarıya doğru tavan tavan gitti. Ve çok da güzel derin bir düzeltme yaptı. Bu yapmış olduğu düzeltme aslında yeterli miydi? Gayet yeterli bir düzeltmeydi. Buralardan hisseye giriş yapmak, yani yirmi beş virgül yetmiş beşlerden hisseye giriş yapmak mantıklıydı.
Yine yükselişe başladı oradan. Fakat son iki gün ne hikmetse kırmızı yakıyor. E, kırmızısına bugün de devam edebilir. yirmi dokuz virgül yirmi sekiz seviyesinin altına düşecek olursa o zaman düşüş derinleşecektir arkadaşlar. Bir bakalım tekrar yirmi beş doksan dörtlere gelirse bir alım fırsatı verebilir. Ama hissemiz daha da aşağıya düşer mi? yirmi üç virgül otuz yedi adında bir riski de bulunuyor arkadaşlar. Endeks birkaç gün kırmızı yakarsa bu hissemiz bu verdiğimiz seviyeye de düşebilir. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olmanızda fayda var. Kendinize iyi bakın. Beğen linkine de tıklamayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.